Oradan aldığı yanıtla birlikte bize yorumlamasın diye rica ettik. Mete Sohtaoğlu gazeteci telefon attığımızda. Hoş geldin Mete Sohtaoğlu.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum sevgiler.
Teşekkür ederim. Ee, sen bu tartışmalara hiç bakmadan arkadaş bunu kim bilir koalisyonun e, koalisyon alıyor bu kararları, bir onlara soralım dedin.
Evet.
Sordun, ne yanıt aldın? Bekleriz senden yanıtını.
Şimdi, e, burada şöyle bir şey hemen söyleyeyim. Şimdi bu e, özellikle askeri kanada Washington'dan emir gelmesi gerekiyor. Burada e, bir kere bunu e, baştan size söyleyeyim.
Hı.
Şimdi koalisyon e, sevkiyatına e, burada devam edecek. Fakat koalisyon e, kuvveti yani komutanlığı e, şunu söyledi. Yani bize Başkan Trump'tan bir emir gelmedi. Yani emir ulaşana kadar da biz normal e, sevkiyatımızı ya da yapmamız gereken destek, taahhüt ettiğimiz destek ne varsa bunu göstereceğiz dediler. Ama e, burada sadece zaten planlı olan bir e, silah azaltma konusunun gündeme geldiğini biliyorum. Kendileri de belirtti zaten, çünkü Aralık ayında bu IŞİD operasyonlarının Irak ve Suriye'de bitirilmesini e, planlıyor. E, Merkez Komutanlığı hem A B D Genelkurmayı hem de Koalisyon Komutanlığı. Bu sebepten e, dolayı da Aralık e, ayı zaten hani yaklaşık bir, bir buçuk ay kaldı ve üç bin kişilik bir IŞİD grubundan e, bahsediyor koalisyon.
Hı hı.
Yani bunların da Aralık ayında bitirileceğini söylüyor ve bu yüzden de e, bir e, yeni e, büyük e, kapsamlı bir sevkiyata gerek duymadan yavaş yavaş silahların geri alınması, yani toplanması, yani e, zimmetli olarak verilen bir takım e, silahların içeriği açıklanmıyor operasyonel güvenlik sebebiyle, bunların yavaş yavaş geri alınmaya başlanacağı.
Geri alınma çok kritik bir süreç tabii. Şimdi e, Türkiye'nin öncelikle talebi Rakka operasyonu bitti, IŞİD temizlendi ve sen bu işbirliğini bitir diyor Amerika Birleşik Devletleri'ne.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri de anladığımız kadarıyla en azından Beyaz Saray yönetimi e, bundan sonra süreç farklı işleyecek diyor Türkiye'ye. Silah sevkiyatı olmayacak diyor. Sen de bunu teyit ediyorsun. Zaten bir yeni silah sevkiyatı olmayacağına ilişkin Amerika'nın kendi içinde de bir karar var diyorsun. Ama silahların geri alınması dediğinde durum farklılaşıyor.
Doğrudur abi. Evet.
Ee, orada zaten Türkiye'nin en önemli taleplerinden birisi bu.
Şimdi,
Ki onu da çok fazla dillendirmiyorlar sanki gerçekleşmeyecekmiş gibi.
şimdi aslında bu işin Rakka'da bitmesi planlanıyordu. Fakat Rusya ile Esad ve hani İran destekli milisler Deir ez-Zor tarafına yürüyünce plan değişti. A B D Rakka'dan Deir ez-Zor'a kaydırmaya e, başladı. Y P G'yi ya da Suriye Demokratik Güçleri olan çatı grubu. E, sorun bundan kaynaklandı. Yani iş bu yüzden biraz uzadı. Ama size e, net olarak şunu söyleyebilirim. A B D Başkanı Trump bu e, Orta Doğu meselesini, Suriye ve Irak meselesini, Irak'ı ayrı tutuyorum, düzeltiyorum. Suriye meselesini eski Başkan Obama'nın üzerine yıkarak enkaz onundu, ben enkaz devraldım ve bu işten çıkıyorum diyecek. Size somut olarak söyleyebileceğim.
Diyecek de nasıl ama? <laughs> Yani çok önemli tabii bu. E, bugüne kadar beraber hareket ettiği P Y D'yi bırakıp mı diyecek?
E, tabii şöyle e, söyleyeyim.
Mesela daha önce biz Barzani'de duyduk bu pişmanlığı.
E, bakın e, koalisyon komutanlığı sadece şunu söylüyor. Biz IŞİD'le mücadele dışında sahadaki gruplarla ilgili herhangi bir siyasi planlamamız yoktur.
Sadece IŞİD'le ilgili bir işbirliği yapıyoruz ve bu işbirliği de e, operasyon sonuna kadardır. Aynı zamanda önemli bir not daha söyleyeyim. Hava, verdiğimiz hava desteği de IŞİD operasyonları dahilindedir ve IŞİD operasyonları bittikten sonra bir hava desteği sağlanmayacak. Bakın bunun altını çizerek size söyleyeyim.
Hı hı.
Burada önümüzdeki dönemde özellikle Aralık ayında e, Washington'daki insanlar, ki bu konuyla ilgili bir röportaj daha yapacağım en üst düzeyde.
Evet.
E, kendisiyle görüştük. Müsait olduğu zaman sorularımı cevaplayacak. Bir kararname ile bu silah gönderme ve toplama işinin tekrar Merkez Komutanlığı'na iletileceğini biliyorum Aralık ayında. E, bunu da size söyleyeyim. E, burada sadece koalisyonun cevaplamak istemediği konu e, S D G olarak bilinen yapının geleceğiyle ilgili bir spekülatif yorum yapmak istemiyorlar.
Şimdi hı.
Çünkü bu siyasi iktidarın artık hani askeri tarafı işini tamamlamış. Artık siyasi iktidar ne e, isteyecek?
Hı hı.
Bunu Washington'a atıyor topu Merkez Komutanlığı, daha doğrusu koalisyon komutanlığı.
Şimdi ben iki taraftaki bilgileri topladığım zaman aklımda şöyle bir şey çıkıyor.
Ama
Tabii bir, biraz analiz olacak ama bir, dışarıdan bir analiz gibi.
tabii.
E, bir tarafta Rusya, İran, Türkiye, Soçi üzerinden bir süreci devam ettiriyorlar.
Evet, evet.
Türkiye'nin hassasiyetleri var ama içeride de bu organizasyonda Türkiye'ye ihtiyaç da var. Amerika Birleşik Devletleri o dışarıdaki gelişmeye çok seyirci kalmadan Türkiye ile belki bir işbirliği yapabilir miyiz diye.
Evet.
Çünkü Trump aradığı için bunu söylüyoruz. Ee, hazır IŞİD'le mücadele de bitmişken bunların hepsi aslında P Y D'yi de biraz törpüleyecek, e, Türkiye'yi de biraz masaya çekecek bir formülün arandığının göstergesi gibi geliyor bana.
Doğru. Evet. Şimdi burada tabii A B D, A B D'den konuşuyoruz da Yavuz Bey, şimdi peki bu silah yardımını kesse, azaltsa ya da toplamaya başlasa peki buna Rusya'nın tepkisi ne olacak? Neticede P Y D'yi ya da Y P G'yi A B D'ye karşı bir şekilde kart olarak tutmak istediğini de biliyoruz Moskova'nın.
Evet.
Yani burada sadece A B D açısından konuşuyoruz da peki buna Moskova ne diyecek? Bir anda Y P G'nin elindeki silahları topladık, geri verdik, her şeyi geri alıyoruz dediğiniz zaman Rusya'da, Moskova'da buna uygun bir strateji geliştirmek zorunda. Yani bazı şeyler değişiyor çünkü Suriye'de de ya da Suriye'nin kuzeyinde de.
Hı hı.
Yani burada Amerika Birleşik Devletleri'nin bir Aralık'ta e, muhtemelen Ocak e, itibariyle bir tırnak içinde diyelim ama bir yumuşamaya gitmesi söz konusu. Ama burada en önemli şey size söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri Kasım'da ve Ocak'ta Suriye'nin kuzeyinde yapılan bu e, P Y D'nin yerel seçimleri, komün seçimleri ve arkasından federasyon seçimi, yani son seçim olarak federasyon ilanına gidecek Ocak seçimini bekliyor. Ve burada da muhtemelen Amerika Birleşik Devletleri Irak, Irak'ta olduğu gibi gene bir tepki, sert tepki vermesi de beklenilmeli. Çünkü bu IŞİD'le mücadele ayrı bir konu. Siz IŞİD'le mücadeleyi bitirdikten sonra bir federasyon meselesini ya da ilanını gündeme getirdiğiniz zaman bu Washington tarafından çok farklı değerlendirilecektir.
Hı hı.
O yüzden ocağı bekliyor Amerika Birleşik Devletleri. Ve böyle bir seçimin olması Kuzey, yani Suriye'nin kuzeyinde bir federasyon e, rızasının belirtilmesi ya da böyle bir ilanın olması ya da bir siyasi sınır çizilerek bunun ilan edilmesine Washington tepki gösterecektir. Bunu e, size net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü burada bütün Moskova'nın, Tahran'ın, Ankara'nın, bütün başkentinin yaptığı ortak bir toprak bütünlüğü vurgusu var. Bir şekilde Esad'la araları iyi olmasa da Suriyeli muhaliflerin böyle bir talebi olmadığını biliyoruz. Ama bakıldığı zaman bütün başkentlerin Suriye'nin bütünlüğü, birliği, toprak bütünlüğüne yönelik yaptıkları her açıklama ne kadar kabul etmek istemese de P Y D'ye hedef alıyor.
Hı hı. Evet.
Yani bunun muhatabı P Y D. E, kabul etmeseler de, bazı şeyler söyleseler de, mesela şunu da söylemek isterim. Koalisyonun söylediği bir şey var. Bu sözlü tarafı, yani sizin okuduğunuz yazılı tarafıyla bir de sözlü tarafından olan bir şeyi söyleyeyim.
Hı hı.
Biz kendi askerlerimize gönderdiğimiz, kendi e, lojistik için gönderdiğimiz tırları, ekipmanları bile basında biz Y P G'ye yüzlerce tır gönderildi diye okuyoruz dendi.
Hı hı.
Yani burada kendi gönderdiğimiz, kendi askerlerimize gönderdiğimiz, kendi ihtiyaçlarımıza gönderdiğimiz bir takım ekipmanların dahi, çünkü o ekipmanların birçoğunun aslında kimse tarafından kullanılamayacağı, uzmanlık gerektiren bir takım askeri araçların olduğunu da söylüyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu noktada her geçen bir kamyonun, zırhlı aracın Y P G gidiyormuş gibi basında, yani hükümete yakın medyada özellikle bunun dillendirilmesi aslında şaşkınlıkla karşılanıyor. Çünkü bu A B D askerlerin ihtiyaçları da bu konvoyların içinde gidiyor Yavuz Bey.
Evet.
Yani burada şöyle toparlamak isterim. A B D, Amerika Birleşik Devletleri Ocak ayını bekleyecek, bu seçim sonucunu bekleyecek. Ama bir kez daha söyleyeyim, başkentler nedense sık sık Suriye'nin bütünlüğüne, birliğine ve toprak bütünlüğüne yönelik açıklamalar yapıyor ve bunun muhatabı P Y D'dir. Kendileri bunu kabul etmek istemiyor. Ama önümüzdeki dönemde Kuzey Irak sürecinin bir başka versiyonunu e, biz Suriye'nin kuzeyinde yaşayacağız. Tabii ki P Y D elde ettikleri petrol alanlarından yüzde beş ila yüzde on beş arası bir gelirle aynı zamanda federasyon meselesinde Esad'a, yani Şam'a kabul ettirerek bir şekilde Suriye ordusu çatısı altına girmeyi muhtemelen isteyecektir ve bunu da taahhüt etmişlerdir.
Ama biz bu, bu biz bu filmi daha önce gördük. Ee, Irak'ta da Irak ordusunun çatısının altına girecek olan peşmerge.
Evet, bravo, bravo. Evet, aynen, aynen.
Ama mesele öyle yürümüyor yani. Ee, bir noktaya geldikten sonra pek mümkün olmuyor.
Evet.
Bakalım. Epey bir konuşacağız gibi. Mete Sohtaoğlu, çok teşekkür ediyoruz. Ee, önemliydi zaten e, girişiminizde.
Ben teşekkür ediyorum. Yayınlar diliyorum.
Sağ olun, eksik olmayın. Son dönemde ihtiyaç